Yeni bir Arka Sokaklar 720. bölüm analiz videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde büyük sır açığa çıkıyor. Cevher, Ali'nin kafasına bir çip yerleştirmiş. Kumanda Cevher'in elinde. Ali artık onun oyuncağı. Nereye isterse yolcu Ali oraya gidiyor. Normalde hedef Hüsnü değildi ama Cevher ifşa olmamak için Ali'ye Hüsnü'yü vurdurdu. Ve işler artık telafisi olmayan bir noktaya taşındı. Selin'in kararlılığı fragmanda Selin'in gözü kara tavırları dikkat çekiyor. Cevher'e karşı asla geri adım atmayacağının sinyallerini veriyor. Yeni bölümlerde kritik hamleleriyle sahneleri domine edecek. Ali, Pınar yüzleşmesi. Merakla beklenen yüzleşme bu bölümde değil. Ali Pınar sahnesi 721. bölümde gelecek. Hatta 722'de de konuşmaları devam edecek. Adem Hoca ve İfşa Cevher Ali'ye önce Adem Hoca'yı öldür emri veriyor. Ali ve Cevher'in hayatta olduğunun ifşası bu olay üzerinden kurulacak. Dizi zirveye çıkıyor. Cevher Şanlı ve Ali'nin geri dönüşüyle dizi resmen uçuşa geçti. Alp Korkmaz'ın dönüşü diziyi bambaşka bir seviyeye taşıyor. Fragmandaki ipuçları, Hüsnü ağır yaralı, kalbi duruyor. Rıza Baba, Ali'nin yaşadığını öğreniyor. Mesut'un elinde geçen sezon rüyasında gördüğü Ayşecan'ın patikleri var. Cevher yine Mesut'un peşinde. Benim tahminim Hüsnü kalp masajı sahnesinde rüyasında Ali tarafından vurulduğunu görecek ve orada uyanacak. Yeni bölümde neler olacak? Mesut ve ekip Ali ile Cevher için Mardin'e gidecek. Çaylaklardan biri şehit olacak. Selmes'in Ayşecan için yaşadığı kaygıları izleyeceğiz. Bölüm hem duygusal hem aksiyon dolu olacak.